Selam dostlar. Bugün hepimizin çokça duyduğu ve belki de çokça kullandığı bir cümleyi ele almak istiyorum. Şimdiki aklım olsaydı. Pişmanlığın en naif hali olabilir. Geçmişte yaptığımız yanlışlardan ders aldığımızı gösteren en yalın anlatım bu olsa gerek. Ah, şimdiki aklım olsaydı böyle yapar mıydım? Şimdi olsa bunu asla kabul etmez, asla böyle davranmaz ya da şunları söylerdim, sessiz kalmazdım, acele etmezdim, beklerdim gibi bir sürü serzenişlerimiz olmuyor değil. Bunu söylerken de karşımızdakine önemli bir hayat dersi aktarmış oluyoruz. Tabii ki anlayıp alabilene. Çoğunlukla da gençliğimizden gelen pişmanlıklar, hatalı kararlar, düşünmeden atılmış adımlar, bu fırsat kaçmaz deyip bir daha gelmez sandığımız, fırsat olarak gördüğümüz pek çok şey. Bazen öfkeyle, bazen üzüntüyle, bazen de kontrolsüz bir heyecana kapılıp gaza gelip yaptığımız ne varsa sonrası hüsran olabiliyor. Yaşımız biraz ilerlediğinde olgunlaştığımızı, daha dikkatli olduğumuzu fark ediyoruz. Karar alırken daha sakin düşünerek, kılı kırk yararak sonuca ilerlemeyi de öğreniyoruz. Pişmanlıklarımız azalıyor ama bazen de şimdiki aklım olsaydı o fırsatı tepmezdim, o işi kabul ederdim, o evi alırdım, o yatırımı yapardım dediğimiz de oluyor. Yani yapmadıklarımızın da pişmanlığını yaşıyoruz. Bugün hangi yaşta olursak olalım. Gelecekte bu malum cümleyi kurmamak için neler yapabiliriz? Biraz buna bakalım. Yani pişmanlık duymayacağımız kararlar verebilmek için neler yapabiliriz? Sizin de hemen aklınıza geldiği gibi evet, öncelikle aceleci olmayalım. Bazen şartlar bizi zorlar, zamanımız azdır, acele karar vermek zorunda kalırız. İşte tam e, bu noktada şu sorulara cevap vermek çok önemli. Hızlıca değerlendirmek için özellikle. Önce, e, birincisi şu, bunu yapmak neyi değiştirecek? Bana ne sağlayacak? Bir eylemde bulunmadan, bir karar vermeden önce bu soruyu düşünmek bence bayağı işinizi kolaylaştıracak. Ne kadar süre için geçerli olacak? Olumlu ve olumsuz sonuçları neler olabilir? Bu da önemli. Neleri göze alabilirim? Neleri feda edebilirim? Belki de en önemli soru bu. Bu sorular büyük oranda zihninizde yeni pencereler açıp sizi olası tüm sonuçlara karşı uyanık hale getirecektir. Bu sorulara karar e, anında cevap vermekte zorlanıyorsanız orada biraz dikkatli olun. Kritik bir eşikte olabilirsiniz. Yani vereceğiniz karar veya yapacağınız eylem o kadar da açık ve berrak olmayabilir. O halde zaman baskısını bir kenara bırakıp gerekirse şartları zorlayarak düşünmek için kendinize vakit ayırın. Aklına, bilgisine güvendiğiniz, mümkünse o konuda deneyimli insanlardan mutlaka görüş alın derim.
Başka fikir ve yorumları almak önemli ancak bu illaki onları dinleyeceksiniz anlamına gelmez. Burada önemli olan olası yanlışları öngörebilmektir. Bazen her şeye rağmen harekete geçmemiz gerekir ve tüm riskleri göze alarak harekete geçeriz. Ama en azından da süreç içerisinde olası sorunlara karşı tedbir almaya çalışırız. Değerlendirme aşamasındaki son iki soru kritik. Yani olumlu ve olumsuz sonuçlar neler olabilir? Bir nevi fayda maliyet analizi gibi ve ben neleri göze alabilirim? İster evlilik kararı olsun, ister, ister iş kurma veya kariyer hedefi olsun. Her seçim, her karar, her eylem iyi veya kötü sonuçlar doğuracaktır. Bu gibi, bu gibi durumlarda kararınızı verirken mutlaka kim sorusuna da cevap arayın. Çünkü hayatın tüm zorluklarını aşmanız yanınızda desteğini ve güvenini hissedeceğiniz bir yoldaşın, bir dostun olmasına da bağlı. Aile, arkadaş, kardeş, bir dost eli. Ben bu hayatta dost zengini, şanslı insanlardan biriyim. Çok şükür ve maşallah. Aklı başında akıl hocalarım var. O yüzden hayat ve hayatı ve kararlarımın sonuçlarını korkmadan göze alabiliyorum. Beni her halimle kabul eden, yanlışımı da dürüstçe gösteren ve telafisi için destekleyen, maddi manevi çıkarlarımı kendi çıkarları gibi sahiplenip koruyan az sayıda insanım var. Çok şükür günümüz dünyasında, günümüz toplumlarında ilişkilere baktığımda e, bunun da bir lüks olduğunu görüyorum ve Yaradan'a şükrediyorum. Kendinize sorun. Gözü kapalı kime güvenebilirsiniz? Ben kime güvenebilirim bu hayatta? Ve şunu da sorun. Ben kimler için güvenilir biriyim? Ben gerçekten kimi, kimleri canım gibi koruyup kollamaya hazırım? Onlar için en doğrusunu yapmaya, alacakları her kararda objektif bir ışık tutmaya gönüllü müyüm? Ben güven veren, aklına iradesine güvenilen, dürüstlüğüne inanılan biri miyim? Her videoda sorular sorduğumu fark ettiniz. Evet, sorular kıymetli dostlar. Çünkü farkındalık olmadan iyileşme ve değişim olmuyor. Kısır döngüleri kırmak için bilişsel olarak dönüşüm gerekiyor. Aksi halde başımıza hep aynı şeyler gelmeye devam ediyor. Zihnimizde sandığımızdan daha fazla mantıksız ve sınırlayıcı inancımız var. Bunların farkında bile olmayabiliriz. Bu yüzden sorulara cevap arayalım. Her soruda düşünelim. Düşünmek aşina olduğumuz, sahiplendiğimiz yanlış inanç kalıplarını fark etmek açısından da çok önemli. Hatta cevapları bulmaktan daha önemli. Gelecekte de şimdiki aklım olsaydı diyerek kuracağımız pişmanlık ifadelerimizin olmaması için karar vermeden önce bu soruları hatırlayalım.
Kolay gaza gelen, kolay öfkelenen, kolayca heyecanına yenik düşen insanların pişmanlıkları da çoktur. İyi haber şu ki zihnimiz değişimi sever ve kolay adapte olur. Sorularla onu şaşırtın. Bir kez farklı düşünmeye başladınız mı zihniniz bunu sürdürecektir. Sandığınızdan kolay öğrenen ve sorgulamayı seven bir beyniniz var, emin olun. Öte yandan duygularımı daha duygularını daha kontrollü yaşayabilen, sakin kalabilen, farkındalığı yüksek olanlar için de tavsiyem sezgilerine de kulak versinler. Mantıklı şekilde irdeleyip verdiğiniz kararları bir kere de kalbinizle tartmak işinizi sağlam almaktır. Kalbin onay vermediği durumda, yani sezgilerinizin size hayır dediği durumlarda lütfen işe hemen atlamayın. Bazen hayırlı olur dediğimiz şeylerin ardından şerle karşılaşırız. Oysa ki hesaplı kitaplı bir karar almışızdır ama hiç de umduğumuz gibi olmaz. İşte bu yüzden kalbimizi dinlemek önemli. Ee, her şeyi yaptık, en doğru kararı verdik ama yine de sonuç istediğimiz gibi olmadıysa e, böyle olması gerekiyormuş. Ben elimden geleni yaptım diyerek kabullenmek de en doğrusu. Kader planını da yok sayamayız, değil mi? Evet, bazen de e, bir kader e, oyunudur karşımıza çıkanlar. Etki edemediğimiz şeyler yüzünden planlar bozulur. O hal içindeyken de sanırım tek çare bu da geçer diyebilmekte. Evet dostlar, her şey geçiyor. Dilerim her şey sizin için güzel geçsin hayatınızda. Hayat yolculuğunuzda hep güzel insanlar, güzel şeyler görün. Bugünlük de bu kadar diyelim ve her zamanki gibi yolda kalın dostlar. Hayat yolda güzel. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.